Değerli basın mensupları, Demokrat Parti İlçe Başkanımız Sayın Mükerrem Demirkıran, önceki dönem belediye başkanımız, değerli Dalamanlılar, kıymetli partili yol arkadaşlarım. Bugün ülkemizde adalet ve hukuk bir kez daha hem de yargı aracılığıyla yerle bir edildi. Milyonlarca İstanbul'un oyunu alarak bir değil iki kez seçimi kazanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na hiçbir şekilde hukuka uymayan bir ceza ve dolay bir ceza ve dolayısıyla bir süre içerisinde siyaset yapma yasağı verilmiştir. Elbette istinaf mahkemesi ve gerekirse Yargıtay nezdinde itirazlar yapılarak hukuki süreç takip edilecektir. Sürecin sonucu ne olursa olsun şu çok iyi bilinmelidir, bilinmelidir ki arkasında halkın desteğini almış bir lideri hiçbir güç engelleyemeyecektir. Öyle anlaşılıyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerini unutmuşlar. İlk seçimde on üç bin farkı, ikinci seçimde sekiz yüz bin üzerine çıkartarak İstanbulluların verdiği dersi yeterince kavrayamamışlardır. O halde buradan seslenelim. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da verdiği dersin daha büyüğünü tüm Türkiye'de vermek için hazırız. Altılı masanın, masanın bileşenleri ve tüm demokra- demokrasi güçleriyle işbirliği içerisinde yakında yapılacak genel seçimde hem Cumhurbaşkanlığını kazanacağız hem de dört yüz milletvekilini, dört yüz milletvekilini mecliste çıkararak A K P'nin yarattığı bu kaos düzenine bir son vereceğiz. Demokrasiyi yeniden rayına oturtup Cumhuriyetimize sahip çıkacağız. Dalaman'dan bir kez daha sesleniyoruz. Ekrem İmamoğlu yalnız değildir. Hak, hukuk, adalet, kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyorum. Karanlık gidecek, er ya da geç adalet gelecek. Zulmünü, zulmünüz artıyor, gideceksiniz. Siz gideceksiniz, adalet gelecek, hak, hukuk, adalet gelecek. Hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Adalet bir gün herkese lazım olacak.
Adalet bir gün herkese lazım olacak. Adalet bir gün herkese lazım olacak.
Hak,
hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Yaşasın özgürlük, yaşasın demokrasi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Ekrem
Ekrem İmamoğlu yalnız değildir. Ekrem İmamoğlu yalnız değildir. Ekrem İmamoğlu yalnız değildir. Hepimiz Ekrem İmamoğlu. Hepimiz Ekrem İmamoğlu. Hepimiz Ekrem İmamoğlu. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Kerem Demirkıran'a söz vermek istiyorum. Buyurun başkanım.
Bu hikaye Saraçhane'de başladı. Saraçhane'de hukuk katledilerek bitirildi. Bugün e, Ekrem İmamoğlu'na yapılan bu hareket siyasi rant elde etmek için seçme, seçilme ve demokrasiye yargı eliyle vurulmuş bir darbedir. Bunu kabul etmiyoruz ve sözü olanlar gelecek, sözü olmayanlar gidecek. Türkiye'nin vicdanını yaralayan bu kararı şiddetle kınıyoruz.
Adalet bir gün herkese lazım olacak diyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için. Evet. Birimiz, hepimiz, hepimiz, birimiz, hepimiz, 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 birimiz. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Yaşasın özgürlük. Yaşasın Hükümet istifa!
Merhaba canım. Ay şöyle geldik.